İstanbul'u bilenler bilir sayın seyirciler. Kentin en meşhur mezarlığı Zincirlikuyu'dur. Ve Zincirlikuyu'nun girişinde her canlı ölümü tadacaktır yazar. Buyurun izleyelim. Ey cemaat, nasıl bilirdiniz? İyi iyi.
İyi iyi.
Helal ediyor musunuz? Helal helal.
Helal helal. Değil değil. Helal değil. Allah.
Allah.
Eyvah, hortladı yine. Çıkarın beni buradan, çıkarın. Aha, kendim çıktım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıktı vallahi Şevket Bey.
Ya bu kaçıncı ölmesi, kaçıncı hortlaması bu ya? Beyler bir el atın da kapatalım şunu tekrar tabuta ya.
Hayır oğlum, ben ölmedim. Bırakın, yaşıyorum. Hayır, yaşıyorum ben.
Bastırın.
Bastırın.
Haydi cemaati müslimin, haydi. Meftayı tabutuna sokalım, hadi hadi hadi.
<laughs> Gir lan içeri. Hayır, ben ölmeyeceğim işte. Beni yok edemezsiniz. Ölmeyeceğim ben.
Gir ulan şu tabuta, gir gir şu tabuta, gebersin geber gir.
Doğrudur lan. Lan, lan gir yeter. Ah, vurmayın lan. Benim yaşamam lazım. Ben ölemem.
Ha ha tamam tamam.
Hayır, ben ölmeyeceğim işte.
Şu çakın tabutu, çivileyin çivileyin.
Beni yok edemezsiniz. Ölmeyeceğim.
Bastırın bastırın.
İmdat, adam öldürüyorlar.
Tamam.
Hocam tamam, hemen kaldır da götürüp gömelim şunu hemen.
Gir ulan gir gir.
Hadi hadi.
Nerede kalmıştık? Ha helallikte. Na nasıl iyi iyi.
İyi iyi.
Helal. Ha, helal.
Helal helal. Çıkarın lan beni. Daha hayata ve koltuğuma doyamadım.
Lan!
Çıkarın beni. Daha alacağım bir sürü oy var benim. Oy.
Ya kim bu Şevket denen adam? Ben cenaze var diye girdim avluya ama.
<laughs> Tanımıyor musun? Ünlü politikacı Şevket Bey o. Üç aydır gömmeye çalışıyorlar. Üç kere gasilhaneden, dört kere tabuttan, iki kere de mezardan kaçtı. <laughs>
Cemaat çabuk çabuk. Hadi El Fatiha, El Fatiha. Amin amin amin.
Amin amin amin.
Amin.
Değil amin değil. Çıkarın. Ölmeyi kabul etmiyorum. Çıkarın beni. Oy verin bana oy.
Lan!